Halde bakın resmen çürütmüş burayı, oyuk haline getirmiş. O derece ciddi bir durum. Arkadaşlar bunun e, birinci sebeplerinden birisi pas. Lakin pastan daha da tehlikeli bir şey var. O da antifriz. Eğer kalitesiz, ne olduğu belirsiz antifriz kullanılır ise maalesef aracımızın durumu bu oluyor arkadaşlar. Ee, sizler beni iyi anlamışsınızdır hangi antifrizlerden bahsettiğimi. Bugün markette satılan antifrizden e, bir umut beklemeyin. Yani tamamen sizin cebinize yansıyor. Dolayısıyla bu tarz antifrizlerden kaçının. on yıl... Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhabalar. Golf altı aracımız tekrardan servisimize geldi dostlar. Bu aracı tanıyorsunuz. Bu araca kalorifer peteği değiştirmiştik. V kayış kiti değiştirmiştik. Şöyle paylaşayım. Ve antifriz vesaire değişim olmuştu. Bir de şunu belirteyim. Her üç günde bir motor suyu yenilenmişti bu aracın. Temizlenmişti. Müşterimiz kendisi yapmıştı. Yaklaşık bir iki hafta uğraştık, doğru mu? Yani müşterimiz kendisi değiştirmişti arkadaşlar. Bizler e, uygulamayı söylemiştik. Ve şu bidonun içerisini paylaşayım. Hani hep diyorum ya videolarda, antifrizi paslı motora koyduğunuz zaman serüven başlıyor arkadaşlar. Serüvenden kastımız bu. Sıfır antifriz koyuldu. Daha öncesinde temizlik yapıldı ve temizlikten sonra burada tekrardan e, radyatör temizleyici katkı kullanıldı. Tekrar bir durulama, en son antifrizi koyduk petekten sonra. Ve bu araçta termostat sıkıntısı meydana geldi. Şöyle ki müşterimiz bir yere arabayı yanaştırıyorum. Bakıyorum kendi kendine e, hararet düşüyor, kalkıyor. İbre sabit kalmıyor dedi. Özellikle seyir esnasında vesaire termostat tam görevini yapmazsa arkadaşlar maalesef hararetiniz vesaire düşüyor. Ve bu aracın turbo su giriş çıkış borularının da o-ringlerini değiştirmiştik. Kanalımızda mevcut arkadaşlar. İzlemek isteyenler e, ziyaret edebilir. Şimdi bu araca ne yapacağız? Bakımı var. Tekrar bir antifriz değiştireceğiz ve e, termostat da değişiyor. Fakat şunu belirteyim. Normal şartlarda bu antifrizi koyalı ne kadar oldu ortalama?
Bir ay tam.
Tam bir ay mı? Bakın arkadaşlar. Bir ayda koyduğumuz kırmızı antifrizin rengine bakar mısınız? Bakın ne hale gelmiş. Şimdi şöyle hatta dışarı çıkartayım. Normalde kırmızı olan bir antifrizin rengi şu an gördüğünüz gibi pasa dönmüş. Antifriz görevini çok iyi yapıyor. En güzel temizlik katkısı antifrizdir. Yani araç motorun içini en iyi temizleyen antifrizdir arkadaşlar. Ne katkı koyarsanız koyun hiç fark etmez. Uzun zamanda, uzun vadede antifriz birebir temizlik görevi görüyor. Ve gördüğünüz gibi bir aylık antifrizin durumu. Bizler bu işlemleri uyguladıktan sonra diyoruz ki bir ay sonra antifrizini değiştirmemiz gerekiyor.
Art niyetli düşünen insanlar olabiliyor. Ya işte usta para mı alacak, işte bir daha mı iş yapacak vesaire. Olabilir, saygı duyuyoruz ama durum bu şekilde. Şimdi müşterimiz tedbirini almış gelmiş, değiştireceğiz. Bir daha petek tıkanmaması için işte atıyorum devir daiminizin, işte atıyorum termostatının vesaire bozulmaması için bunları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Mecbursunuz. Niye mecbursunuz? Çünkü pas var sistemde. Dolayısıyla araba sizin gözünüzün yaşına bakmaz. Ee, bakımsız araç ne demişler? Yolda intikamını alır. Acı bir şekilde alır. Ondan sonra iki kat masrafa girersiniz. Yarın bir gün Allah korusun uzun yolda bozulur. Çekicisi işte yolda kaldı mı? Zaten gel geç müşteriyseniz Allah yardım etsin. Durum bu kadar ciddi ve net. Ee, umarım sizler de ne demek istediğimi iyi anlamışsınızdır. Şimdi ne yapacağız? Suyumuzu saç, e, aldık bir kaba ve e, motor yağını da açacağız arkadaşlar. İşlemlere geçeceğiz. Pardon, motor yağını açmayacağız. Şöyle bir işlem yapacağız. İlk termostatla ilgili işlemi bitireceğiz. E, engine flush yapıp ondan sonra aracımızın motor yağını açacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. İki bakımda bir engine flush yapmanızda fayda var.
Devam ediyorum.
Termostat sökme işlemini gerçekleştirdik dostlar ve termostatımız söküldü. Buralar antifriz vesaire mecburen akıyor ne kadar da bir kaba alsak ve gördüğümüz manzara gerçekten üzücü. Hemen sizlere paylaşacağım. Bakın şu an termostatın bağlı olduğu bölüm, yani silindir kapağın arka tarafı. Gördüğünüz gibi ne halde. Bakın resmen çürütmüş burayı, oyuk haline getirmiş. O derece ciddi bir durum. Arkadaşlar bunun e, birinci sebeplerinden birisi pas. Lakin pastan daha da tehlikeli bir şey var. O da antifriz. Eğer kalitesiz, ne olduğu belirsiz antifriz kullanılır ise maalesef aracımızın durumu bu oluyor arkadaşlar. Ee, sizler beni iyi anlamışsınızdır hangi antifrizlerden bahsettiğimi. Bugün markette satılan antifrizden e, bir umut beklemeyin. Yani tamamen sizin cebinize yansıyor. Dolayısıyla bu tarz antifrizlerden kaçının. on yıllık yirmi yıllık bir firmanın antifriz üretmesi belki sağlıklıdır ama e, benim kanaatimce, ustalık fikrimce arkadaşlar, ben kesin ve kesin yıllardır bu işin içinde olan e, belli başlı markaların haricinde antifriz önermiyorum, kullanmıyorum. Burada reklama gerek yok. Araştıran, bilen insanlar zaten ustasına soran insanlar az çok bizi anlıyor. Gördüğünüz gibi durum bu derece ciddi ve aracımızın termostatını da sizlere paylaşacağım. Bakın termostat normal şartlarda şu şekilde, burada bir plastiği var. Orijinal termostat kullanacağız. Komple. Maalesef buradaki plastiği gördüğünüz gibi o-ringi çürütmüş. Buradan e, su burada kalmadığı sürece şu gördüğünüz gibi müşürün olduğu yerde kalmıyor ve diğer tarafa taştığı için maalesef verimli bir Soğutma sistemi termostatı işlevi görmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu derece sıkıntılı. Şimdi orayı ne yapacağız? Bir kazıyacağız, toparlayacağız. Bakalım yüzey nasıl, sizlere de paylaşacağım. Gerçekten oyuk mu değil mi? Sizler de göreceksiniz. Bunun gibi birçok şeyle karşılaşıyoruz. Daha da karşılaşacağız çünkü e, bizler kıştan kışa antifriz doldurduğumuz için arkadaşlar bunların önüne maalesef geçer. Termostatımızın oturacağı bölümü temizledik. Şöyle sizlere paylaşayım arkadaşlar. Seyyarımı da bu tarafa aldım. Şimdi yapacağımız işlem temizlikten sonra ince bir temizlik kaldı. Ondan sonra yapacağımız işlem şu gördüğünüz oyuk yerleri tamamlamak için mecburen Silikon Vadisi'ne geçiş yapacağız. Yani sıvı conta kullanacağız arkadaşlar. Mecburen. Çünkü şöyle bir tane tornavida almam gerekiyor. Evet, nerede var pardon. Bakın. Şöyle bir biz tarzında bir tornavida aldım. Normal şartlarda yüzeyin dümdüz olması lazım. Yani şu şekilde olması lazım yüzeyin ki o-ring burada net bir şekilde çalışsın. Yani e, burada bir sızdırmazlık vesaire olmasın. Şöyle hemen termostatımı da alayım. Sıcağı sıcağına paylaşayım. Bakın arkadaşlar. Şimdi dümdüz bir yüzeye basacak o-ring. Şu gördüğünüz o-ring arkadaşlar. Ve sızdırmazlığı sağlayacak. Fakat gördüğünüz gibi oraya oyduğu için burayı da kırmış. Kenarını patlatmış. Dolayısıyla bizlerin sıvı conta formülüne başvurmaması gerekiyor. Yani mecburen e, diğer videolarda da bahsediyorum. Arkadaşlar sıvı conta olayı kötü bir olay değil. Bugün sıvı contayı yağ karteline de sürüyoruz. Bazı arabalarda orijinal işte e, eksantrik keplerin üstüne de sürüyorsun vesaire. Bazı arabalarda değişiyor. Fakat bunu çok abartılı bir şekilde yaptığımız için e, maalesef gol yiyoruz. Bir de burada fabrikasyon bir o-ring var. E, dolayısıyla bu o-ringin üstüne termostatın, işte atıyorum devir daim'in herhangi bir o-ringin üstüne sıvı conta sürmenin bir manası yok. Zaten fabrikasyon üretimde bunlar hesaplanıyor. Bakın o-ring normalde parçanın üstüne doğru baktığınız zaman çıkıntılı, yani yükseklik var. Dolayısıyla siz sıktığınız zaman bu zaten orada en baba sıvı contanın görevinden daha da iyi görev görüyor ve o-ringlerimiz ısıya dayanıklı e, testler sonucunda üretiliyor ve O E M o-ringler, işte bu gördüğünüz veya da keçe diyelim, bunların hepsi sağlam arkadaşlar ve uzun yıllar boyunca sizin aracınıza hizmet veriyor. Ama e, antifrizi değiştirmezseniz ve ne olduğu belirsiz antifrizleri alıp aracınıza koyarsanız ve kıştan kışa, şu havayı paylaşayım, kıştan kışa antifriz değiştirirseniz, yazları da ihmal ederseniz maalesef ne değiştirirseniz değiştirin olmaz. İsterseniz e, sıvı contanın yerine epoksi kullanın, yine faydası yok. Şimdi demek istediğim, şu gördüğünüz yüzey orada sıfıra sıfır çalışmayacak. Oyuk olduğu için o-ring tam temas etmeyecek. Mecburen Sıvı, e, sıvı conta formülüne başvuracağız arkadaşlar. Biraz da neşe katıyorum araya. Silikon Vadisi vesaire. E, bununla alakalı birçok videomuz var zaten. Şimdi şu gördüğünüz arkadaşlar, şöyle hemen şöyle ilerleyelim. Bakın. Gördüğünüz gibi şuralarda oyukluklar var bakın. Tornavida zaten çalışırken bile kıtır kıtır yapıyor. Hatta biraz odaklıyım. Baba biraz sesini kısar mısın? Şimdi arkadaşlar <clears throat> şu bölümü bakın dikkatli bir şekilde izleyin. Şimdi tornavida oynattığım zaman odaklama başka yere gidiyor. İyice yaklaştırdım, sabitledim kamerayı. Gördünüz mü bakın şuralara bakın. Şu bölümler hep oyuk oyuk. Dolayısıyla bizim burayı tamamlamamız gerekiyor. Yani e, o-ringin çalışacağı bölüme sıvı conta uygulayacağız ve bu burada kemik gibi olana kadar bekleyeceğiz. Donacak arkadaşlar. Sonrasında değerli dostlar e, suyumuzu vesaire koyacağız. Ondan sonra işlemimizi gerçekleştireceğiz. Şimdilik yapacağımız işlem dediğim gibi ince bir üstünden geçeceğiz ve burayı sıvı contayla doldurup termostatı o şekilde takacağız. Sizlere de paylaşmak istedim. Marşa bastık değerli dostlar ve normal suyumuzu da koyduk. Birazdan bunu komple tekrardan boşaltacağız. Termostat montajı, bakımımız, ön sileceklerimiz hepsi değişti. En son buraları suyla yıkayacağız. Antifriz kalıntılarını bu şekilde bırakmayacağız. Çünkü ee, buhar olup uçmuyor arkadaşlar maalesef antifriz. Şu an tüm işlerimizi tamamladık. Logo gözüküyor arkadaşlar. Ve bakımımız, tüm işlemlerimiz tamam. Ve kar yağmaya başladı. O yüzden gördüğünüz gibi bir an önce aracımızı yollayacağız. Yolda kara yakalanmasın. Şu an cihazımız bağlı. Bakım sıfırlamalarını gerçekleştiriyoruz. Sonrasında kapının önüne alacağız. Antifrizi değiştireceğiz. Onu da sizlere paylaşacağım. Kapının önüne aldık arkadaşlar. Antifriz dolum işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet. Şerbet mübarek. Ve kar yağışı bayağı bir yoğunlaştı arkadaşlar. Dikkat edin. Çayımızı da soğutmayalım. Antifrizi doldurduktan sonra aracımızı uğurlayacağız nasip olursa. Buradan nereye? Tekirdağ'a. İnşallah. Araçta kar lastiği de yok. O yüzden tehlike arkadaşlar. Bir ay önce bu antifrizi koymuştuk. Maalesef yine pasa dönmüş. O yüzden şu an ilaç gibi gelecek araca. Termostatımız da rahatlayacak inşallah. Buraları da yıkadık güzelce. Yolda kuruyacak. Allah'ın izniyle kazasız belasız yolluyoruz müşterimizi. Bakımları tamam. Sileceklerimiz tamam. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Formen Motors kanalından sizlere saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun dostlar.